Yılport Samsunspor'un kuruluşunun 58. yıl dönümü dolayısıyla taraftar, Kurupelit Yat Limanı'nda meşale yakarak kulübün doğum gününü muhteşem bir şekilde kutladı. Atakum'da toplanan kırmızı beyazlı taraftar, sahil boyunca yan yana dizilerek, takımlarının 58. yıl dönümünde binlerce meşale yaktı.
Arkadaşlar, hepinize Samsunspor Taraftarlar Derneği Başkanı adına, Samsunspor Taraftarlar Sorumlusu adı Tonguç Ali Anıl adına, Şimşekler Taraftar Grubu adına, Şehzadeler Taraftarlar Derneği Başkanı Kenan Karpuzoğlu adına siz Büyük Samsunspor taraftarına, sizlere çok çok teşekkür ediyorum.